Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber ne yapıyoruz? Telefon ve turu yapıyoruz. Telefon turu yani. Arkadaşlar annemin yüzünü göstermiyorum. Annemin yüzü var ekranda. Ee, bir önceki videoda göstermiş olabilirim. Çünkü o zaman annemde, anneme sormamıştım. Şimdi sordum, hayır dedi. Benim fotoğrafımı görün. Şimdi arkadaşlar ilk önce başlayalım. Burada ee, şurada bir şey yapayım. Burada oyunlarım var. Şöyle sayayım. Toca Boca var. Market Piano Play var. Super Player Guy var. Master Simulator, Passing Star Guide var. Ay pardon. E-Devlet var. E-Okul ve biz var. Şöyle göstereyim tabi. CapCut var. Meet Müzik var. Redtoid var. Kendim ay kendim şöyle şey yapayım. Burada ne var? Telefon var. Kişiler, kamera, mesajla. Ay maşallah. Mesaj işte. Ay gözüküyor güzel. Burada ne var? Google var. Ee, Google, Chrome kamerayla harita, haritalar, YouTube, devre, hangi fotoğraf? Fotoğraf dediğimden anlamayabilirsin. Hızlı konuşalım. Burada ne var? Word var. Excel, PowerPoint, Ona Drive, Ona Night, Skype var. Burada var da var. Şimdi burada ne var? Dosyalarım var. Ses kaydedici, e-posta, internet, ses, saat, Galaxy, Software, radyo. Şurada. CapCut, E-Devlet, E-Okul, Biz, Galaxy, önerileri, galeri, Google tipi, hesap makinesi, kamera, kişisel makinesi, piyano, piyas, mesajlar, Play Pinterest. Play Pinterest arkadaşlar, Play Pinterest, İbi izliyorum. E büyük dedim. Ya, olmazsa olmaz. Şimdi şuraya bakmak istiyorum. Şurada izleyelim tek tek. Bakalım.
Doğum gününü kutluyor, selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Bunu Gizem yükledi var ya.
Ah, ah. Müsaade ederseniz şu ceketi çıkarayım mı?
Arkadaşlar ben yapmadım.
Eyvallah değerli kardeşim.
Bu Gizem yükledi ama sonuna
Hep bunlar imtihan.
İsmimi diyor.
Hey! Nereden nereye? Sakın kader deme. Hey! Aşkımızdan. Dertliyiz biz, dertli. Hey! Aşk ile koşan yorulmaz diyerek bu yolda yürüdük.
Tam tam utandım. Bu var. Bu var. Tövbe.
Hello!
Gel Zeynep.
Yaz tatilindeki öğrenci tipleri.
Ay. Aşçı kızı çok izledim. İzleyin. Ay dolu bakın.
Doldurmuşsa doldurmuştur bana. Gezdiğimi tek. Bu YouTube'umda var arkadaşlar. YouTube'umda beğenebilirsiniz. O yeri sileyim dur. Ayran sil. Biz abilerdiz, avlarız ya da avlatırız. Dilini tut yoksa senin ağzı zıplatırız.
Gülümse çekiyorum dediler.
Çekiyorum dediler, gülümsedim çekemedi kahveler.
Gülümsedik çekemedi kahpeler kardeş.
Ay ben bunu çok sevdim ben. Memati, annem gelecek şimdi.
Memati'ye bir şey olmuş mu? O kim şekerim? O da benim şekerim.
Şekerim var. Ama sen beni çek yapmışlar. Papatini de sana seni. Böyle yaptım arkadaşlar. Valla. Senin ağzına. <coughs> Ay dayım bak. Mapusta değil arkadaşlar. Öylesine falan klip çekiyorlardı. Köpeğime bakın. Çok tatlıymış. Şöyle biraz yer ver. Yer yok. Şunu fazla yeri sevmiyorum ya. Çıkalım buradan. Burada birisi Fenerbahçe fotoğrafları falan işte. Burada benim küçüklüğüm var. Yine geldi annemle benim fotoğraflarım geldi. Geç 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 geç. Tamam şöyle geçeyim. Hep birlikte. Neyse. Benim arkadaşlar şeyim bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.